Muğla'da Temmuz ayında erkek arkadaşı Cemal Metin Avcı tarafından öldürülen Pınar Gültekin'in duruşması Muğla üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeye devam ediliyor. Son duruşmada davanın görülmesi on beş Şubat tarihine ertelendi. Pınar Gültekin'in aile avukatı Rezan Epözdemir, reddi hakim talebinde bulunduklarını söyledi.
Duruşma bitti. Bugün itibariyle ailenin talebi üzerine biz Ceza Muhakemesi Kanunu yirmi dördüncü maddesi ve yirmi beşinci maddesine göre mahkemenin tarafsızlığına halel geldiğinden bahisiyle reddi hakim istedik. Bunu somutlaştırırken de birçok gerekçemiz vardı. Onların hepsini de etraflıca dermeyan ettik. Ceza Muhakemesi Kanunu yirmi yedinci maddesine göre reddi hakim talebinden sonra mahkeme yalnızca tutukluluk incelemesiyle ilgili bir karar verebiliyor. Onun dışındaki işlemlere geçemiyor. Dolayısıyla diğer tanıklar dinlenemedi. Bir tanık dinlenebildi. E, okunan belgelere karşı beyanda bulunamadık. Reddi hakim e, gerekçemize gelince müvekkil duruşma salonunu terk etti biliyorsunuz. E, ve onların e, bu konuda bir hassasiyeti vardı. Mahkemenin tarafsızlığına halel geldiğini düşünüyor müvekkiller. E, bize aktardıkları kadarıyla ki hakeza duruşmada da buna ilişkin bir irade ortaya koydu Sıddık Bey. Sanki yargılanan, yani bu hunharca, vahşice, insanın insan olma vasfına aykırı cinayeti işleyen Cemal Metin Avcı ve suç delillerini gizleme, yok etme, değiştirmeden tutuklu, diri diri maktule yakılırken kokoreç mi yakılıyordu diye pişkin bir şekilde savunma yapan Mertcan Avcı değil de Pınar Gültekin'miş gibi bir algı ve intiba oluşturulmaya çalışılıyor. Kamuoyu nezdinde Pınar Gültekin e, ne karşı işlenen bu canavarca hisle, insanın insan olma vasfına aykırı, hunharca tasarlanarak işlenen bu cinayet meşrulaştırılmaya çalışılıyor. Sanki burada yargılanan Pınar Gültekin ve Pınar Gültekin'in özel bugün dinlenen tanık, tanık ifadesi alınırken yönlendiriliyor. İfadesi yönlendiriliyor. Ben önce bilmiyorum ilişkiyle ilgili bir şey diyor. Sonra çelişkiler kendilerince soruluyor. Yönlendirmeli olarak verdiği ifade birdenbire bakıyorsunuz tanığın değişiyor. Yani birdenbire çok garip bir şekilde değişiyor. Bu iCloud müzakeresini niye yazdınız? Yargılamaya bir şey katmaz. Bir yıl uzayacak diyoruz. Geri alın, geri alınmıyor. Yani dolayısıyla geldiğimiz noktada müvekkiller şöyle bir kanaat ve intiba hasıl oldu. Mahkemenin tarafsızlığına halel gelmiştir. Buradan adil yargılanma çıkmaz. Victor Hugo der ki iyi olmak kolaydır, zor olan adil olmaktır. Bazen adil olmak kadar adil görünmek de önemlidir. Müvekkiller nezdinde mahkemenin adil görüntüsüne halel gelmişti. Böyle bir görüntü olmadığını düşünüyorlardı. Buradan adalet çıkacağını da düşünmüyorlardı. Biz de reddi hakim talebimizi sunduk. Yasal prosedür de şudur. Red, yani heyete reddettik. Tarafsızlığınıza, bağımsızlığına halel geldi e, dedik, reddettik. Umut ediyoruz bu talebimiz kabul görür. Önce mahkeme kendisi bir rapor yazacak. Sonra üst mahkemeye gidecek. Tabii reddi hakimle birlikte ceza muhakemesi kanunu yirmi yedinci maddesine göre tutukluluk dışında mahkeme bir karar veremiyor. Diğer tanıkları dinleyemiyor. Delilleri toplayamıyor. Bu konuda da e, Cumhuriyet Savcısından önce biz tutuklulukla ilgili Devamına dair görüşlerimizi ifade ettik. Sonra Cumhuriyet Savcısı esas hakkında mütalasın, e, bu duruşma ile ilgili mütalasında affınıza sığınıyorum. Tutukluluğun devamına hükmedilmesini istedi. E, mahkemede tutukluluğun devamına karar vererek on beş Şubat'a karar verdi. on beş Şubat'a kadar Ceza Muhakemesi Kanunu yirmi dördüncü maddesindeki reddi hakim ve sonraki prosedürler.
Pınar Gültekin'in babası Sıddık Gültekin, sanki biz sanıkmışız gibi davranılıyor dedi.
Bu mahkemede de iyi bir adalet çıkacağına inanmıyorum. Ben bir gerçekten yüreği yanan bir baba olarak biz bunu geçen sefer de dile getirdik. Ama maalesef Sayın Başkan e, sanki sanık biziz de mağdur olan onlar. Ben bunu ilk defa gördüm. Ben bu mahkemeyi gerçekten bu başkanla iyi bir adalet çıkacağına tahmin etmiyorum ve e, reddi hakim istiyorum. Bu mahkemeden sağlıklı bir karar çıkmayacağına inanıyorum. Teşekkür ederim.